Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Ben keyifliyim, umarım siz de keyifli olursunuz. Bugün ayın 6'sı, Temmuz'un 6'sı 2025 arkadaşlar. Allah herkesin ailesini, evladını, yuvanı, mutluluğunu bolluk bereketten gelsin. Sizin için 2025 ve pazar günüdür. Sizin için bir fincan çekeceğim. Allah'ın izniyle şimdi ve nedir haliniz çıksın falınız. Abone olun, takip edin, beğenin arkadaşlar. Size fincanınızı göstereceğiz. Küçücüktür, göstermiyor ama ben her şeyi içinden görüyorum. Şimdi yorumlamaya başlayacağım. İçiniz abartılmış, şişmiş, hane dışından sıkıntılar dökülmüş ve bir tantana var, bir huzursuzluk var. Bu huzursuzluğu içinden çıkacaksınız. Allah'ın izniyle karışıklık, yani anlaşmazsızlık biraz var. Bunlar da hane dışına taşınmış. Sanki komşuların haberi olmuş. Ve derdiniz böyle çok fazla yükselmiş. Bundan kurtulacaksın. İki kişidir konuşacak. Üçüncü de iki çocuklarındır. Bir anne, iki çocuk, bir kız, bir erkek. Ne kadar erkeği söylüyor, onu ikna edemiyor. Göz aydınlığı var, dedikodu var, konuşmalar var. Bir türlü başaramıyorsun. Hangisini yapacaksın, hangisini düzelteceksin, siz de içinden çıkamıyorsun. Arkadaşlar sizin içindir biliyorsun. Bunu devamını biliyorsun, YouTube'da görebilirsiniz arkadaş. İçinizden bir fırtına kopuyor bir kadının. Bir de bazı zamanlarda bir istemeyerek sinirleniyorsun, kızıyorsun. Sanki böyle değişik bakıyorsun herkese. Çevre etkisinden kalıyorsun. Ne? Bu genç yaşından çok yük almışsın gibi. Bir de çok kalabalık var. Bu kalabalıktan mutluluk var. Biraz kendini ifade edemiyorsun nedense. Bir de buradan sanki oturmuşsun, önün kapalı, arkan kapalı. Sanki bir sinirlisin, ne kadar anlatıyorsun bazı kişiler anlamıyor seni. Ya da anlıyor, onların işine gelmiyor. Burada göz aydınlığım var. Bir de bir haber var. Dışarıdan gelecek size arkadaşlar. Böyle susmuşsun, her şeyi içine atmışsın. Sessiz kalmışsın da kimseye bir şey anlatamıyorsun. Çünkü anlatsan da sanki seni anlamayacak gibi biliyorsun. Biri senden çok kıskanan biri var. Seni çekemiyor ve bir kadın doğrusu. Bir de bir sizde kalbin yaralanmış, sizde kimse seni anlamıyor gibi görünüyor. Bir de birbirine çok böyle sıkı sıkı sarılma, mutluluk, güzel haberler var.
Ve yakın geçmişten bir de bir kişiyle gene konuşacaksın, görüşeceksin. İçine kapanmışsın, bunlardan çıkacaksın, rahatlama olur sizden. Bir de taşıdığı bir saf duygularınız var. Ya çok temiz kalplisin, iyi yüreklisin, dört dörtlük gibi gibi ve temiz kalbin yani her şey sanki böyle açık görünüyor. Bir sevgi bekliyorsun, sanki kimseden sevgi alamıyorsun gibi görünüyor. Hayırlı kapınız açıktır. Bir de sevdiğin bir kişiyle kavuşma var biliyorsun. Bir kişiden nasihat alacaksın ve bir size siz konuşursunuz. O da size bir nasihat ediyor. Ve buradan bu sene içinden çok güzel bir mutluluk hayatınıza geçebilir. Yeni başlangıçlar görünüyor ve içine her şeyi koyuyorsun ve biraz bu sıkıntılar çözülecek ve her şeyi içine biriktirmişsin ve sağlıklı bir durum değil. Psikolojin biraz bozulmuş ama aniden değişeceksin. Daha güzel, mutlu, daha güzel bir hayat, daha güzel bir gelecek, mutluluk hayatınızdan olur Allah'ın izni ile. Bir karışıklıklar siz de görebiliyorsun ve kendini arıyorsun. Böyle kendini bulamıyorsun canım. Biri sanki böyle omuzuna dokunmuş ve sana bir şey anlatacak. Sevdiğin kişidir, küsmüşsün ama birlikte konuşursunuz. Bir konuşma hayatınızdan oluyor canım. Bir de sanki biri seni ezmek istiyor biliyorsun. Sanki bazı gerçekçi şeyler yedi köyden kovulmuş gibi öfke sinir senden oluyor. Çünkü doğru konuşuyorsun. Doğru konuşan diyor ki bir kapı çalar, yalanlar 20 kapıyı çalar. O doğruyu ulaşana kadar bazı kişiler doğruyu sevmiyor. Bazıları da doğruyu seviyor. Çünkü herkes için geneldir. Herkes için içinden bir şey var. Bana ulaşabilirsiniz. Numaram orada ikisi de. Bana ulaşırsınız. İsteyen kişiler özelden. Çok yorulmuşsun. Etrafına bakıyorsun. Her şeyi gözlemliyorsun, bakıyorsun ama kimseye söyleyemiyorsun. Ama dışarıdan sanki çok değişik görüyor bazı kişiler sizi nedense.
Sanki kimseye kolay kolay güvenmiyorsun. Bir güvensizlik var sizden. Yani ne yapıyorsun diyorsun, değişik düşünüyorsun. Ve tek başına bir şey hal etmeye çalışıyorsun. Bir de çok sertsin, sert yapıya sahipsin canlarım. Sanki buradan bir çiçek ve biri sizin elinize verecek. Bu çiçek bir sevdiğin kişiden geliyor. Ve bir de ihtiyacın bir kişiye var. Biraz kendini toparlamaya çalışıyorsun canım. Bir duygusallık yaşıyorsun görünüyor. Bir kalbin kırık, içinden çok şeyler var. Söylemek istediğim bazı şeyler var. Her şeyi de sanki bir duygularını bir türlü anlatamıyorsun ya da belli olmuyor gibi olabilir canlarım. Bir de birisiyle konuşacaksın, size çok iyi gelecek. Ve sanki böyle sakin olursun ve rahat edersin canım. Geçmiş korkular seni bırakmıyor diyorsun, kaderden önüme gelecek. Bunun için bir de bir deniz, büyük bir deniz var. Bu denizi ve inişli çıkışlı bir fırtınadan geçiyorsun. Bir karar vermek zorundasın. Bir de bu kararı hem diyorsun kalayım, hem gideyim, hem yapayım, bir hayat önündedir. Kendi kendine bir yol ayrımı düşünüyorsun. Yolunuz ya da ayrılmış olabilir. Bir balık var. Bu güzel bir şanstır. Kısmetinizde bolluk, bereket geçeceksiniz. Biraz sanki bu balık bulanık sudan üzülüyor. Yakın ama kararsızlıktan ve bir sizden var. Bu kararsızlıktan çıksan çok iyi oluyor. Bir para almak istiyorsun, bir türlü alamıyorsun ve çekiniyorsun bir şeyden. Belki geçmişten bir durum, sorun seni tutuyor. Bir de bir kadın var. Bu kadın ağlıyor. Geçmişten sanki bir çok acıdır, bir üzüntü, bir yani bir derdi var. Sanki bir ilişki tam olmamış gibi, yarıda kalmış gibi görünüyor. Bu fincandan bir güvensizlik var sizden. Bu güvensizlikten artık diyorsun ben çıkacağım, ben daha fazla güveneceğim. Ama sen gene güvensizlik düşünüyorsun. Sanki böyle bazı kişiler seni anlamıyor, doğrudur da. Ama biraz sanki derdin aşağı çekiyor.
Bir de sanki biri sizi izliyor, takip ediyor. Bir güzel bir haberiniz var, bir telefon haberiniz var, bir mesaj var size. Hayırlı kapınız açıktır Allah'ın izniyle. Ve ruhun rahatlıyor, mutluluk var. Arkadaşlar kalbiniz sanki böyle kalbiniz açacaksın bir kişiye. Hayatınızdaki, aklındaki kişi bir kapı önünüze açılıyor. Sen her şeyi istediğin gibi çözersin canım. Bir de artık sırdır, iştir, nedir kafandan çözmeye çalışacaksın gibi bir karar da olabilir. Ama istediğini sen açıyorsun, sen yapıyorsun. Bir de kendi kendine sanki kafana çok şeyler takıyorsun. Ve bir de bu şeyler kabul etmiyorsun. Ama sonunda düşünürsün, taşınırsın. Bu nedir? Kabul edersin. Diyeceksin ki bu cesaretin var, bu kapıdan geçeceksin. Çok güzel, huzurlu bir mutluluk sizi bekliyor canım. Kalbin de hassastır ve son zamanlardan sanki hala bir yalnız kalma ihtiyacın var. Hiç sensin dinlemek zorundasın nedense bir doğru. Arkadaşlar şimdi tabağınıza da bakalım ve her zaman enerjisi devam olsun. Kim ne zaman izlerse o zamanın enerjisi dolu olsun. Ve sıkıntılarını döküyorum. Bitiyor, gözyaşınız bitiyor, mutluluk başlıyor. Güzel haberler, güzel gelecekler, mutlu hayatlar sizinlendir. Allah'ın izniyle rahatlama olacak sizden ve biliyorsun. Bak kalbin kırılsan da çok da güçlüsün maşallah. İçini aç ve bir de adım atacaksın. Bir adım atmalısın. Bu adımı atarsan çok daha iyi olur. Ve çünkü için kapalı. Sanki bir kutu kapalı gibi. Bir türlü sanki bir sudan yüzüyorsun. Bir türlü içinden çıkamıyorsun, bir durumdasın. Aşkla, sevgi ile sanki bir uğraşıyorsun, bir aşk hayatınıza girecek, bir mutluluk olacak ve sanki kalbin çarpıyor ve bir de bir aşk hayatınızda sanki çok güzel bir iyileşme, bir mutluluk size gelebilir. Bir kişiyle tanışırsın ve tanışıyorsun da sanki çok güzel enerjin yükseliyor. Bu kişiden de güzel enerjiler size gelebilir, mutluluklar gelebilir.
Büyük bir yolunuz var. Geçmişte bir durumlar olmuş ve hareketlilik var. Ve uzun zamandır sanki bir düşündüğüm bir şeydir. Ama bundan hareketlilik var. Bu fiziksel bir yolculuk görünüyor. Memleket ziyareti ya da hayatınızdaki bir karar, bir adım olabilir. Yani bir ilişki temeli, bir kalabalıklar var. Bir de gerçekten bir grup insanlar var. Ama herkes birbirine sırtını düş. Sanki olmuş. Bazı kişiler seni dişlemiş olabilir, arkandan konuşmuş olabilir ama sen farkındasın bunu arkadaşım. Bu dönem iç sesine dönmelisin. Kim ne dersen desin, sen kendin işine bak, başkasına değil. Biliyorsun, aşk hayatınızda duygusal bir hareketlilik var sizden. Kalbinin yanında bir kuş var. Mesaj ya da özlediğin bir kişiden beklendiğin bir kişiden güzel bir haber alabilirsin. Uzun zamandır biri size gelebilir. Ama o da karmaşık gibi, biraz dikkatli ol, kalbin karar verecek ve biraz sorgulanman gerekiyor gibi. Biliyorsun. Bir de bir kadın var. Bu kadın sanki sert sözleri var ve yaşça da sizden büyüktür. Bu kişi hayatınıza karışabilir ya da hayatınıza karışıyor. Ya annendir, ya ablandır, ya biridir. Ve buradan var. Niyetin iyi olduğunu biliyor ama gene sanki sınır koyuyor ya da sınır koymuş gibi. Gözyaşların temiz akıyor. Bunlar hepsi ve şeffaftır. Bunlar demek ki son dönemde sizin canını sıkar. Bir artık rahatlama varsa rahatlama olacak. Bu gözyaşların seni böyle barındırıyor. Sürekli güçlü çıkacağın görünüyor. Bir atınız var. Bu at, bu çok hayırlı bir mutluluk ve kendini güçlü ve inançların yüksek, dileğin, kariyer, işin, hedefin neyse güzel fikirler, güzel, cesur ve mutlu bir haber var. Bir de fincanınız, tabağınızda, çevrenizde çok kişi var ama herkes senin gibi değil. Kalbini başka yorulma. Hak edeni kalsın, hak etmeyeni gitsin. Duaların her zaman olsun. Ve niyetiniz de artıyor, dilekleriniz de açılıyor ve adım atmalısın. Korkmana gerek yok ve gerçekten çok güzel maşallah oluyor arkadaşlar doğrusu.
Canım artık diyorsun bu ankazı kaldıracağım, hayatıma bakacağım, başlamak istiyorsun. Aydınlığa çıkmaya çalışıyor, çabanın sanki başına çıkıyorsun ya da ve artık ya da diyorsun ki yani işine geldiğinde çok iyidir, işine gelmediği zaman kaçıyor bu kişi. Yani gidiyor, kaçıyor. Bir aranızdan bir kopukluk var. Göze nazara gelmiş, çok iyiydi ama özel tartışma görünüyor. Hak etmemişsiniz. Bazı kelimeler duymuşsun. Bu da sizin aranıza çok girmiş. Bu kelimeler bu adamın ikinci bir kadın var mı yok mu? Ama diyorsun ben izin veremem. Çok çaba gösterdin diyorsun bu ilişkinin sonunca nikahla bitsin. Ama arkanızdaki bu erkek sanki sıraya girmiş gibi bir ne diyeyim yani buradan berdua ediyorsun. Bu kadere yazılı sanki kimse sizi ayıramaz. Sadece kader bağlanınız birdir. Ama göze nazara gelmişsin birbirinize giriyorsun. Bir kararlar vereceksin, toparlayacaksınız artık. Bir de buradan gerçekten ve buradan maşallah çok bir iki kapı açıktır. Biri küçük, biri büyük canım. Ve buradan Allah'ın izni ile biliyorsunuz. Canım bu kişi senin rızkındır, kader bağınız var. Bu ne kadar tartışsan da kavga edersen gene bir kavuşma görünüyor. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Özel numaram oradadır. Bana ulaşabilirsiniz. Ve Allah'ın izni ile numaram oradadır. Bana ulaşabilirsiniz. Sizi seviyorum.